Göksu Hanım,
Ya şunu merak ediyorum. Özgürözel Türkiye'yi bu tür kutuplaşma ya da bu tür açıklamalarla boykot, ekonomik olarak sokağa çağırarak, yani eğer Nur Tuğba'nın söylediği gibi kendi batıyor ve batan gemiye bir sürü kişiyi çekmeye çalışıyor. Özgürözel bu yöntemle batırarak kazanır mı?
o denendi daha önce. iki bin on üçte Gezi eylemlerinde ekonomiyi durdurun, hükümet istifa et- etmek zorunda kalsın diye büyük kampanyalar düzenlendi. İlk seçimlerde boyunun ölçüsünü aldılar. Bu denendi daha önce ve bundan daha büyük kitlesel eylemlerle denendi. Ama benim merak ettiğim şey, siz anlatırken aklıma geldi işte şu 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 markalar falan. E tamam, çok güzel, hani ekonomiyi durduracaklar. Acaba geçtiğimiz günlerde elin çocuğunu Saraçhane'de tomaların karşısına çağırıp onları orada ıslattırıp sonra polise taş attırıp kezzap attırıp asit attırıp gözaltına aldıran o ekibin, mesela Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Boğaz'da yemeğe gitmeyecek mi e, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı? O da boykota katılacak mı? Veya Çankaya Belediye Başkanı Prag'dan dönecek mi mesela? Öyle ya. Gamze Hanım en e, lüks localarda, Gamze e, Taşçıer miydi? Taşlıer miydi? Cumhuriyet Halk Partisi Taşçıer milletvekili.
Genel Başkan.
En lüks localarda maç izlemeyecek mi mesela yarın? Kendi hayatlarından kesecekler mi? Mesela Sayın İmamoğlu'nun bilmem kaç milyon dolara yeniden renove ettirdiği Boğaz'a karşı yalısına yarın alışveriş yapılmayacak mı? Bunları mesela açıklamaları gerekiyor.
Boykot dışı.
Evet, elin çocuğunu polise karşı karşıya getirirken kendileri sıcak yuvalarındaydı. Bunu güvenlik ölçüsü altına belki anlayabiliriz. Ama mesela Ali Mahir Bey yarın klasik spor otomobiline yakıt almayacak mı? Şimdi boykotu yine vatan evlatlarına, evet, yani boykotu yine bir şekilde gazladıkları, bir şekilde hadi oğlum yürüyün deyip arkasında durmadıkları, anneleri çocuklarımızı içeriden çıkartın dedikleri zaman Sezgin Tanrıkulu'nun dediği gibi herkes e, elini taşın altına koyacak deyip, yani şu anlama geliyor.
Bugün, bugün alıyorlar, yarın almıyorlar mı? <laughs>
E, biz bedel ödüyoruz, siz de ödeyeceksiniz. Sizin evlatlarınız da bu işlere bulaşacak. O şekilde mi olacak yoksa onlar da bu boykota katılacaklar mı yani? Ben bunun açıkçası merak ediyorum.